Erzincan polisi tefecilere göz açtırmadı. Zanlılar GİRDAP operasyonu ile tek tek yakalandı. Erzincan'da emniyet ekipleri, nitelikli dolandırıcılık ve tefecilik suçlarına karıştıkları iddia edilen zanlılar hakkında çalışma başlattı. Ekiplerin çalışmaları sonucunda beş şüphelinin kimlikleri tespit edildi. Zanlıların yakalanması için şafak vakti düğmeye basıldı. Kentte üç ayrı adrese eş zamanlı baskın yapan polis, beş kişiyi gözaltına aldı. Zanlıların ev ve araçlarında yapılan aramalarda, suça konu dokümanlar, bir miktar para ve uyuşturucu hap ele geçirildi.